Bu koca büyük bir kanepe alıp ağır kare sehpayla eşleştirdi. Kanepe altında toz birikir, koca harçlığını orada saklar. Büyük sehpa, oynayan çocuklar için tehlike oluşturur. Pahalı, modası geçmiş mermer duvar temizlenmesi zor. Eşi onu temizlerken belini ağrıtır. Tatillerde oturma odası hep karma karışık olur. Sinirlenip her şeyi yenilemeye karar verdiniz. Taş ve ahşapla altı çekmeceli platform yaptınız. Yanda ayakkabılar için açık tabanlı köşe ekleyin. Platforma rahat minderler ve sırtlıklar koyun. Kanepe yanı sehpa olur, üstü dolap kitapları saklar. Girişe yüzer dolap ve ayakkabılık, üstüne süs ekleyin. Balkonu çay keyfi için bara dönüştürün. Son olarak küçük yuvarlak bir masa ekleyin. T V duvarını sade tutun. Yuvarlak kenarlı yüzer T V ünitesi kazaları önler. İşte mükemmel ve işlevsel oturma odanız.